Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre isimli sahabeyi çağırıyor. Diyor ki ilk olarak şöyle bir soru soruyor. Ben beş şey öğreteceğim. Kim bunlarla amel edebilir? Kim bu beş şeyi insanlara öğretebilir? İnsanlar bu beş şeyle amel etsinler. Hayatlarında tatbik etsinler diyor. Bu soruyu sorduktan sonra Ebu Hureyre isimli sahabe kalkıyor. Ben bu beş şeyi öğrenmek istiyorum diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin elini tutuyor. Böyle yaklaşıyor, elini tutuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir şey öğretirken böyle samimi olduğunu gösteriyor karşı tarafa. Aklında daha iyi kalsın bilgiler. Samimi olduğunu gösterirse aklında daha iyi kalır. Peygamberimiz Ebu Hureyre'nin elini tutuyor. Ve beş tane maddeyi sayıyor. Ey Ebu Hureyre diyor. İttakil meharime tekun a'beden nasi. Bir diyor haramlardan kaç. Allah-u Teala bir şeyi haram eylemişse mutlaka ondan kaç. Sakın yani böyle. Ateşten nasıl sakınıyorsan haramdan da o şekilde sakın. Haram görünce gözünü çevir. Haram görünce kaçmaya çalış. Uzaklaş yani. Haramın bulunduğu yerde bulunma. Haramlardan kaçarsan insanlar arasındaki en abid kişi sen olursun. Yani en çok ibadet eden kişi sen olursun. Yani insan haramdan kaçmak ibadettir. Haramdan kaçmak çok geniş bir kavramı var da. Yani mesela zinaya götüren yollardan kaçmak olabilir. Ticaretle uğraşan abiler faizden kaçmak olabilir. Borcu olan şahıslar için de bu geçerli. Faizden kaçmak olsun. Ondan sonra ne diyeyim mesela içki ve benzeri alışkanlıklardan kaçmak olabilir. Bu gibi durumlarda haramdan kaçarsa bir insan, Allah için terk ederse haramı, vallahi bu ibadet sayılıyor. Haramlardan kaç, insanlar için en çok ibadet eden sen olasın diyor. Daha sonra diyor ki وَرْدَ بِمَا قَسَمَ اللّٰهُ لَكَ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ. Zengin olmak istiyor musun diyor buraya. Zengin olmak istiyor musun? Herkes ister zengin olmayı. Kimse ben istemiyorum demesin. Eğer zengin olmak istiyorsan, en zengin kişi olmak istiyorsan, Allah sana ne rızık verdiyse, ne kadar rızık verdiyse ona razı ol. Yani kanaatkar ol. Valla kanaat ediyorsan asgari ücret maaş alsan bile en zengin sensin. Çünkü abi görüyoruz o kadar zengin insanlar var. Böyle gariban insanların yaşadığı huzur ve mutluluğu yaşayamıyorlar. O gariban insan iki, iki tane Müslüman yan yana gelip iki muhabbet ettiğinde, huzur aldığında, böyle Allah'ın ayetlerini, hadisleri dinlediğinde, kalbi huzurla dolduğunda, inanın birçok zengin var, o duyguyu yaşamak için mal varlığının yarısını belki verir. Yaşayamıyorlar. O zenginler kendilerini fakir hissediyorlar. Müslüman da zengin olmak istiyorsa Allah ne rızık verdiyse kanaat edecek. Yani gözü aşırı yüksekte olmayacak. Allah-u Teala'nın vermiş olduğu rızka kanaat etmek gerekiyor.
Bir de diyor ki komşuna iyi davran ki sana mümin desinler. İman etmiş olmak istiyorsan komşuna iyi davranman gerekiyor. Komşu hakları fazla bir şekilde, aşırı bir şekilde sayılıyor diğer hadislerde. E şunu şöyle bir şey var, aklımızdan geçirelim. Bizi bir komşumuza sorsalar, komşumuz bizim hakkımızda nasıl rapor verecek? Onu düşünmemiz lazım. Allah katında bu raporun değeri var. Bize gelseler tanıdık birileri, komşuya sorsalar bu adam nasıldır? Hepimiz kendimiz düşünelim. Komşu bizim hakkımızda ne diyecek? O önemli. Allah katında da diyorum bu raporun değeri vardır yani. Komşuyla iyi geçinen mümin sayılır. Bir de konumuzla alakalı ve ahibbe linnâsi mâ tuhibbu li nefsike tekun muslimen. <clears throat> Kendin için istediğini Müslüman kardeşin içinde iste ki Müslüman olasın. Tam olarak İslam olasın, tam olarak Müslüman sayılasın diyor. Bu dördüncü madde ve bizim konumuz olan maddedir. Beşinci ve son olarak da diyor ki وَلَا تُكْثِرِ الضَّحِكَ فَاِنَّ كَثْرَةَ الضَّحِكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ. Aşırı bir şekilde gülme. Çok gülme. Çünkü çok gülmek kalbi öldürür diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bilmiyorum hissediyor musunuz? Mesela bazen aşırı güldüğümüz oluyor. Aşırı kahkahalara boğulduğumuz oluyor. O aşırı güldüğümüz zamanlarda insanın kalbindeki mesela Allah-u Teala'ya yakınlık biraz daha azalıyor. E, kalbindeki böyle duygusallık biraz daha azalıyor. Çünkü çok gülmek kalbi öldürüyor. Kalbin ölmesi manevi bir ölümdür yani. Aşırı gülen bir insan kalbi ölür. İslam'da gülmek yasak değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da gülüyordu sonuçta. Tebessüm etmek zaten sadakadır ama aşırı gülmek yasaklanmış yani. Sürekli gülmek yasaklanmış. Alimlerden birisinin yanında birkaç kişi böyle kahkaha atarak gülüyor. Alim onların yanına çıkıyor, diyor ki hayırdır birader? Hayırdır kardeşler? Cenneti mi kazandınız? Cehennemden çıkacağınıza dair garanti mi aldınız? Niye bu kadar kahkahayla gülüyorsunuz? Yani o şahısları bu şekilde uyarıyor. Müslüman gülmeli, tebessüm etmeli ama aşırı bir şekilde yapmamalı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da kahkahayla güldüğü çok fazla rivayet edilmemiş.
علام الأخبار من كل جبار يحارب الملة.